Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Günleri şaşırdım. Gerçekten günleri şaşırdım. Pazartesi günü işe gitmeyince bir duraksadım bugün salı mıydı diye. Uzun bir zamandan beri motovlog çekmiyoruz. Malumunuz. Bununla beraber geçtiğimiz haftada tatildeydim. Yani tatilde değildim aslında, izindeydim. Tatil deyince böyle hoppalalar, zıppalalar, amanlar falanlar filanlar diye canlanıyor kafada ama öyle bir şey yoktu yani. Sadece izindeydim. Tabii bu motovlog çekmediğim süre boyunca neler yaşandı, neler, of neler oldu, neler kaçırdınız. Ama neler kaçırdınız anlatamam. Anlatamam gerçekten. O kadar çok şey kaçırdınız ki anlatamıyorum yani. Hiçbir şey olmadı çünkü. Aynı tas, aynı terane. Abi bir de üstüne bak, aylardan beri video çekmiyorum. Tamam mı? Artık dedim ki bir video çekeyim. Zamanı geldi. Zamanı geçti daha doğrusu. Neyse, niyetlendim. Bastım kameraya dün sabah. Başladım konuşmaya, başladım konuşmaya. Konu konuyu açıyor, konu konuyu açıyor. Bayağı böyle sohbet keyifliydi yani. Kendi kendime eğlendim ettim. Abi Haliç'e geldim. Ben dedim bu kameranın mikrofonunu taktım mı ya? Şöyle elime abi attım kameranın mikrofon yerine. Takılı değil. Ama nasıl kafamdan aşağı kaynar zor iniyor. Zaten o kadar süre boyunca çekmemişim video. Çekememişim. İçimden gelmemiş. Bir kez olsun içimden geldi. Bir kez olsun içimden geldi. Onda da başaramadık ya. Salaklığımıza yenik düştük ama böyle ne videolar harcandı biliyor musunuz bu zamana kadar? Neler neler harcandı. Böyle kamerayı açmışım zannedip de kendi kendime konuştuğum, eğlendiğim neler vardı. Hayat işte, bazen zamanı geri alamıyorsunuz. Şimdi bu Toyota bir daha zamanı geri alıp bu yamaları düzelttirebilir mi? İmkansız. Yani kaportacı özür dilese de Toyota kırıldı bir kere. Ülkecek dertliyiz, kederliyiz ya. Vallahi ülkecek dertliyiz, kederliyiz. Ülkenin insanından arabasına, çiçeğinden hayvanına herkes dertli. Dayı bence sen geçemeyeceksin oradan ama. Eyvallah. Ya şey kötü ama şimdi böyle dertler geliyor da hani böyle derya alıp gitmiyor, böyle tek tek geliyor. Tam böyle bir tanesi bitiyor, bakıyorsun bir süre sonra bir tane daha geliyor. Sürekli böyle kendini güncel tutuyor yani, bu Doblo gibi. Sürekli yeni nesil geliyor, sürekli yeni katiller. Ama hep sıra sıra. Mesela Doblo iki tane yeni nesil araba çıkartıyor mu? Yok. Niye? Sırayla abi. Önce bir tanesini çıkartıyor, ondan sonra o eskiyor, bir tane daha çıkartıyor. Dertler de öyle. Bir tanesi geliyor, onu geçtim diyorsun, öbürküsü geliyor. Öbürküsü geldiği zaman eskisini hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsun. Niye? Çünkü geçti abi. Geçti ya, koy götür.
Ha şimdi diyeceksiniz lan iki tane dert oldu olmuyor mu? Aynı anda geliyor. O da geliyor ama nasıl geliyor? Şimdi iki tane dert geldiğini düşün. Tamam mı? İki tane dert geldi. Bir tanesi burada. Şimdi buna üzülüyorsun, kahroluyorsun. Tamam, bundan sonra bu da geliyor. Şimdi bu ikisi harmanladığı zaman ne oluyor? Bir tanesi kayboluyor abi içinden. Ya ikisini aynı anda üzülemiyorsun. Ya da ikisini aynı anda kafana takamıyorsun. Bir tanesini takıyorsun. O yüzden genellikle böyle dertler tek tek geliyor. Önce birini unutuyorsun, ondan sonra ikincisi geliyor. Gelse ya şöyle hepsi 3, 5, 6, 7, 8 tane dert aynı anda böyle yükleneceksin, tamam mı? Tercih meselesi olacak ama yükleneceğim böyle. O bitecek ama o bittikten sonra böyle 5 yıl garantili falan olacak yani. 5 yıl dert mert tasa yok. Böyle bir ihtimal yok. Yani tercih meselesi olsa eminim tercih etmek isteyebilirdim. Zaten o 5-6 tane dertten sağ çıkabiliyorsan seni daha kimse yıkmaz yani. Yıkamaz abi 5-6 tane dert. Kulağıma da elektroyu verdim abi. Tıs tıkı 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 tıs tıkı. 4 nala gidiyorum yemin ediyorum. Aslında bak bu trafiği görünce aklıma geldi. Şey de öyle. Motosikleti tercih eden insanlar da bir nevi bu zihniyetle ilerliyor. Yani toplu dert. Şöyle düşünün. Yılın 365 günü her gün dert çile çekiyorsunuz. Size diyorlar ki bir şey var, onu tercih edersen o 365 gün dertten kederden kurtulacaksın ama riski var. Riskini de yaşarsan o 365 güne bedel. İşte biz o konunun bittiği yerde motosikletin başındayız arkadaşlar. Bu dert tam olarak motosiklet işte. Bakın 365 gün bu insanlar trafik dert çile çekiyorlar, tamam mı? Her sabah benden en az bir saat erken kalkıyorlar aynı mesafeye ulaşabilmek için. Ama biz ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki biz bir saat daha yatacağız. Biz istediğimiz uygun saatte kalkacağız ve en önemlisi bu derdi çileyi çekmeden motosiklette gideceğimiz A noktasından B noktasına daha hızlı bir ulaşım sağlayacağız. Daha stressiz bir ulaşım sağlay... Niye oğlum ben böyle makale okur gibi vlog çekiyorum? Kendi lafımı böldüm, özür dilerim ya. Biz bunları tercih ediyoruz arkadaşlar. Biz diyoruz ki yani biz olmaz diyoruz böyle. Ne yapacağız diyoruz. Riskini alıyoruz diyoruz. Ben 365 gün dert çile çekemem diyorum. Ha ama olur da başıma bir şey gelirse Allah göstermesin. Sonuçlarını da üstleniyorum. İşte bu böyle bir şey. Aynı mantık. Baktığın zaman evet az önce anlattım. Toplu dert lan demek ki of kıracağım bu beynimi ya. Yakacağım ya. Her şeyi de bilme be kardeşim. Bak dayı sıkıntılı. Dayı sıkıntılı. Dayı sıkıntılısın değil mi? Sen. Şşt, dayı. Dayı bir geçeyim be. Bak isim vermiyor. Niye? Çünkü dertli. İstiyor ki biz burada çürüyelim, biz yanalım, derbeder olalım. Ama polis abimiz de yana yakıla geliyor arkada.
Wow. O derdi kederi yaşıyorduk bak. 5 yıllık birikmişlik bugün akıp gidiyordu. Çok çektim. Hani sinerjiyle, enerjiyle çok çektim. Ama işte yine her zamanki gibi kendi davarlığımızdan. Siz biraz daha böyle dikkat ederseniz, biraz daha kontrolle giderseniz minimuma düşürüyorsunuz zaten o kaza bela işlerini. Ya işin özüne geleceğim. İşin özüne geldiğimizde ne diyoruz arkadaşlar? Bırakın dertler, kederler gelsin. Biz güçlü bir insanız. Çünkü bunu başaracak ne? <laughs> O şişko çocuk geldi gözümün önüne. Çünkü bunu başaracak şeyimiz de söyleyemedim. Oyumuz da, oyumuz şuyumuz hepsi var yani. Hele 5-6 sene şen şakrak, dertsiz tasasız takılacaksak, vurdum duymaz takılacaksak 5-6 tane birden de böyle dert keder gelebilir. Bence teknoloji buna el veriyor. 2022'nin son çeyreğine girdiğimiz bu günlerde bak adam ya, adam, belki de kediler neden bu kadar rahat hiç düşündünüz mü? Belki de kediler doğduğu günden itibaren 5, 6, 10, 15, 20 derdi kederi aynı anda yaşıyor ve düzlüğe çıkıyor. O yüzden belki de bu kadar rahatlar, belki de bu kadar yaygın vurdum duymaz mamasında suyunda canlılar. Ben sabahın 8'inde kalkıp işe gidiyorken evimdeki kedim fosur fosur uyuyor. Uyumadı, uyudu, yetmiyor gibi bir de gece beni uyandırıyor. Sonra onu odadan kovmak zorunda kalıyorum. Bak sinirlendim sana muhtar. Muhtar sinirlendim sana, gelince tokatlayacağım. Ama gel gelelim. Rahat hayvan, dertsiz tasasız. Yiyor, içiyor, yatıyor, kalkıyor. Yediği önünde, yemediği arkasında. Affedersiniz sıçtığı tuvalet temizleniyor. Bir döneyim bakayım efendim nasıl yapmışız. Yok. Kumunu fıt fıt yapıyor. Gidiyor yatmaya devam ediyor. Bu hayatta kedi olmak lazım. Ya da 5-6 sene garantili vurdum duymazlık yaşıyor olmamız lazım. Dur bakayım vurayım duyacak mı? Bak vurdum duyuyor mesela. Vurdum duymazlık böyle olmaz. <laughs> Ha? Videonun sonunda aktör olarak seni koydum da kanka. <laughs> Neyse şöyle koyalım arkadaşlar. Evet, vurdum duymazlığın tanımını da öğrendiğimize göre bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, özlemişim sizi. Hoşçakalın.